Düşler Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün size Türkiye'nin unutulmuş bir köyünde, yıllardır kimsenin cesaret edip dillendirmediği ürkütücü bir düğün hikayesini anlatacağım. Bu sadece bir evlilik töreni değil. Bu, geri dönene kadar bitmeyen bir hikaye. Yıl 1997. İç Anadolu'nun ücra bir köyünde 20 yaşındaki Elif'in düğünü yapılacaktı. Köydeki herkes onun güzelliğinden bahsederdi. Ama Elif'in istemediği biriyle evlendirildiğini pek kimse bilmezdi. Düğün günü yaklaşırken Elif içine kapanmış, kimseyle konuşmaz olmuştu. Düğün sabahı annesi onu odasında hareketsiz yatarken buldu. Doktor, Elif'in kalp krizinden öldüğünü söyledi. Ama işin garibi şuydu. Elif hiçbir sağlık sorunu olmayan dinç bir genç kızdı. Yine de düğün durmadı. Çünkü damat ailesi böyle yarım kalan işler uğursuzluk getirir diyerek Elif'in cenazesini bekletip sembolik bir düğün yaptı. Elif'in gelinliği tabutunun üstüne serildi. Davetliler sanki yaşıyormuş gibi oyunlar oynadı. Sonra tabut mezarlığa götürüldü ve gömüldü. Ama olaylar tam da o gece başladı. Damat gece yarısı bir fısıltıyla uyandı. Biri adını söylüyordu. "Buradayım, kalk." Odasında yalnızdı ama aynada, arkasında beyaz gelinlikli bir silüet gördü. Kapıyı açtı, kimse yoktu. Sonraki günlerde köyde bir söylenti yayılmaya başladı. Her gece mezarlıktan köye doğru gelen bir gelin görülüyordu. Ayakları çıplaktı, gözleri simsiyah. Köyün yaşlıları bunun bir al basması olduğunu söyledi. Düğünü tamamlanmadan toprağa giren gelin ruhunun huzur bulamadığını ve kendisini bırakıp giden damadı almaya geldiğini. Damat bir hafta içinde köyü terk etti. Elif'in ailesi evini sattı, bir daha geri dönmedi. Ama köylüler hala o mezarın başından gece geçmeye cesaret edemez. Çünkü bir kez bile baksan, o gözlerle karşılaşırsan bir daha kurtulamazsın derler. Gerçek mi, efsane mi? Bu karar size ait. Ama bir gün bir köy düğününe giderseniz ve gece çalgılar sustuğunda biri fısıldarsa sakın arkanıza dönmeyin.